Hatırlarsanız pasifte önemli olan bunu yakalamamızdı. Has been absorbed demek emilmiştir. Is obtained elde edilir. Ee, hemen üçte hızlı hızlı gidelim. Mesela şöyle bir sıra belirleyeyim. Siz de o sıradan devam edin. Ee, Esat bir numara senin olsun. Has been abolished. üç numara yani, evet. Ne demektir? Yürürlükten kaldırılmıştır. Değil mi? Remziye was accepted.
Kabul edildi.
Kabul edildi. beş e, Nuri Hocam have been achieved. Achieve demek başarmaktı. Have been achieved.
Başarılmıştır.
Başarılmıştır. Aynen, çok güzel. Başarıldı veya başarılmıştır. Ee, Şi, Şimal Roda Hanım, evet. Ee, has been adjusted.
Ayarlanmıştır.
Ayarlanmıştır. Aynen. Meltem Hanım was added.
Eklendi.
Evet.
Hocam ek- eklendi.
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 Eklendi demektir. Evet. E, was adopted sekiz numara Yasin Hocam, evet.
Kabul edildi.
Kabul edildi. Çok güzel. dokuz have been changed. Rıdvan Hoca, evet.
Değiştirildi hocam.
Değiştirildi veya değiştirilmiştir. Onu da diyebiliriz. Halime Hanım was estimated.
Tahmin edildi.
Evet. Tahmin edildi. Güzel. Was applied. Ömer Hocam.
Başvurdu.
Uygulandı veya başvuruldu. Bak hem çünkü apply'in hem uygulamak anlamı var hem de başvuru anlamı var hocam. Uygulandı da diyebilirsiniz. Başvuruldu da diyebilirsiniz. Evet Esat Hocam. Tekrar sıra sende.
Onaylandı.
Onaylandı. Çok güzel. Were approved. Was measured.
Ölçüldü.
Ölçüldü veya e, evet e, ön, önlem alındı gibi, hani was taken. Gerçi o take measures'dı. Aynen burada. Measure demek, evet, burada ön, ölçüldü. on dört was discovered. Nuri. Nuri Hocam.
Ee, keşfedildi.
Keşfedildi. Ee, on beş were classified. Şimal.
Şimal mi? Nurur, pardon. Ee, sınıflandırıldı.
Sınıflandırıldı. on altı was made of. Meltem Hanım.
Yapıldı. Yapıldı.
Yapıldı. Den oluştu. Was composed of Yasin Hocam.
Meydana getirildi.
Ha, den oluştu anlamda. Çok güzel. Is developed Rıdvan Hocam.
Geliştirildi hocam.
Geliştirilir. Çok güzel. on dokuz will be developed Halime Hanım.
Geliştirilecek.
Geliştirilecek. Was prevented yirmi Ömer Hocam.
Önlendi.
Önlendi. Will be prevented Esat.
Ee, şey önleme önle, önlenecek.
Önlenecek. Önlenecek. yirmi iki has been accepted.
Kabul edilmiştir.
Kabul edilmiş. Esat bak işte derse katılmak böyle bir şeydir ha. Haberin olsun. Böyle hani insan izleyince diyor ya ben de katılsam katılırım yani diyor ama işte bazen aksamalar oluyor, şey oluyor. O katılmak insana o şey duygusunu veriyor. Yani sınıfta olma duygusunu veriyor gerçekten.
Aynen.
Evet, will be obtained.
Ele geçirilmek mi?
Kabul edilmiştir. Ha, pardon.
Yok, will be obtained yirmi üç. Mehmet Nuri Hocam, evet.
Elde edilecek.
Elde edilecek. Was abolished. Şimal.
İçine alınacak.
Ee, abolished.
Alınacak. Alınacak. Abolish içine almak değil mi?
Yürürlükten kaldırıldı. Değil mi? Was abolished. E, belki başka bir kelimeyle karıştırıyorsun.
Aa, evet, evet. Absorb'la karıştırdım hocam.
Evet, absorbed o ayrı. Abolished yürürlükten kaldırıldı. Will be accepted Meltem Hanım.
Kaldıracak, doğru.
Ee, kabul edilecek.
Kabul edilecek. Will be applied Yasin Hocam.
Uygulanacak.
Uygulanacak veya onaylanacak. Has been approved Rıdvan.
Onaylanmıştı.
Evet, onaylanmıştır. Güzel. Are classified Halime Hanım.
Sınıflandırılır.
Sınıflandırılır. Is set Ömer Hocam.
Evet.